Ben öten martı kuşlarına şuraya bir ekleme yaptım ve dolayısıyla onu sizinle paylaşmak istiyorum. Belki bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben kendi rengiyle yaptım ama şimdi gözükmeyebilir. Siz belki burada trabzanda hangi rengi kullandıysanız aynı rengi kullanabilirsiniz. Ben maviyle yapmıştım. Ee, ama onun dışında farklı bir renk yapabilirsiniz. Örneğin ben şimdi size göstermek için daha farklı bir maviyle göstereceğim ki daha net e, fark edin diye. Dolayısıyla farklı renkte kullanabilirsiniz. İpi bu şekilde herhangi bir noktadan önce tığı yuk-, yukarıdan batırıyoruz. Buradan da biraz ip mesafesi bırakarak ipi yukarı doğru çekiyoruz. Burası örtünün, pardon motifin ön yüzü. Örtü. <laughs> Örtü olacak belki de. Şimdi buradan kaydırma yaparak zincir işi yapacağız aslında. Sıradaki yere batıyorum. Buradan ilmek alıyorum. İp alıyorum daha doğrusu ve yukarıdan kaydırma yapıyorum. Ve bunu yineliyorum. Tekrar sıradaki trabzana batıyorum. Buradaki noktasına alttan yumaktan gelen ipi alıp yukarıdan kaydırma yapıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Kaydırma yapıyoruz. Çok sıkı olmasın ama çok da gevşek olmasın. Normal zincir çeker gibi yaparsanız hiç sorun olmaz. Şu şekilde. Bu şekilde etrafını gidebilirsiniz. Farklı renkli belki daha burayı belirgin halde yapabilirsiniz. Ben de şu anda kendi rengiyle gitmiştim ama şu an farklı bir renkle gideceğim. Ama henüz karar vermedim. Short videosunda göreceksiniz. Ee, bakalım hangi renkle gideceğim. Ee, bu şekilde de ekleme yatıp, yapabilirsiniz bu motife.